Herkese merhabalar. Bugün sizlere kısaca botoks hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, ilerleyen yaşa, genetik faktörlere bağlı veya aşırı mimik kullanımına bağlı olarak kaş arası, alın bölgesi ve kaz ayaklarında kırışıklıklar oluşmakta. Bu da kişiyi olduğundan daha kızgın, mutsuz, yorgun, şaşkın gibi ifadelere neden olmakta ve bu durumda kişiyi mutsuz etmekte. Bu durumu kısaca botoks işlemiyle hafifletebiliyoruz. Yani zamanı geri döndürebiliyoruz. Botoks nedir? Clostridium adlı bakteriden elde edilen bir nörotoksindir. Aslında sinirlerde asetilkolin adı verilen bir madde var. Bunun salınımını bloke ediyor ve sinirlerden kaslara ya da ter bezlerine iletimi geçici olarak durdurarak etki gösteriyor. Ee, botoks yılan zehri midir? Hastalar bunu çok fazla soruyor. Bu yanlış bir bilgi. Yılan zehri değildir. Söylediğim gibi bakteriyel bir toksindir. Peki botoksu hangi yaş diliminde uygulamalıyız? Kimlere uygulamalıyız? Aslında otuzlu yaşlardan itibaren kırışıklıklar tam oluşmadan yapıldığında botoks daha etkili bir işlemdir. Bu durumda daha doğal, daha canlı, fresh bir görüntü sağlamak mümkün. Botoksu peki hangi durumlarda kullanabiliriz? Kaş arası çizgileri, yani kaş çatma çizgilerinde, alın çizgileri, bunny lines denilen tavşan çizgilerinde, kaz ayağı çizgilerinde veya bazı durumlarda diş eti aşırı gülümseme durumlarında, yani gülümsediğimizde diş etlerinin fazla görünmesi durumlarında, diş sıkma yani maseter botoksunda kullanabiliyoruz. Bazen neferniti boyun denilen boyundaki dik çizgilerin belirginleşmesinde veya boyunun gençleşmesi amacıyla kullanabilmekteyiz. Bazı durumlarda da terleme tedavisinde, yani avuç içi, ayak tabanı, koltuk altı terlemesi, bölgesel terlemelerde de kullanmaktayız. Peki botoksun herhangi bir yan etkisi var mı? Evet, işin uzmanı tarafından doğru noktalara, doğru dozlara uygulanmadığında komplikasyonları olan bir işlem. Fakat profesyonel ellerde yapıldığında gayet doğal, başarılı sonuçlar almak mümkün. Hastalarımızın sorduğu sorulardan bir tanesi de maske yüz oluşur mu? Şaşkın bakış oluşur mu? Veya ifade kaybı olur mu? Söylediğim gibi işin uzmanı tarafından uygun dozda, uygun kas gruplarına yapıldığında ifade kaybına neden olmaz. Gayet doğal, fresh bir görüntü oluşur. Bir de hastalarımızın merak ettiği konu şu. Bir kez botoks yaptırdım, yaptırmaya devam etmezsem daha kötüye döner miyim? Bu yanlış, kesinlikle yanlış bir bilgi. Bir kez botoks yaptırdık, bir daha yaptırmazsak kötüye gitme gibi bir durum söz konusu değil. Kırışıklıkların oluşmasını yalnızca dört altı ay kadar ötelemiş, yani cildimize yatırım yapmış oluyoruz. Botoksun etki süresi söylediğim gibi dört ile altı ay kadar sürmekte. Kişi eğer isterse bu işlem dört ile altı ay sonra tekrarlanabilir. Evet, erkek hastalarda botoks işlemi uygulanır mı? Tabii ki uygulanır. Erkeklerde de botoks uygulamasına brotoks deniliyor. Erkeklerde kas gücü daha güçlü olduğu için Ve feminen bir görüntü oluşturmamak için daha profesyonel ellerde uygun noktalara uygun dozda yapmak gerekiyor. Erkekler daha genç görünmek amacıyla değil, daha sağlıklı, daha fit, fresh görünmek amacıyla botoks uygulamasını tercih etmekteler.